Evet gençler, bir önceki videoda
Turn around when it is safe to do so.
burada bırakmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Right, we've cut down the field again. You're racing against only hardcore cross-country drivers now.
Yine yeni yerler eklendi.
The kind who carry their own tools and sleeping bag.
Güzel.
Welcome to round five of the cross-country racing series.
Tonight, the Stig drives some very fast farm equipment, I hail a taxi, and finishing with something that I'm reliably informed is a bit of a fan favourite around here.
Dedi. Biz nereye gidiyorduk? Biz buraya gideceğiz arkadaşlar. Ama önce bir merakımı gidermem lazım. Lamborghini Huracan eklendi diye bir şey çıkmıştı. Ona bakmam lazım benim ya. Oho, <laughs> harbiden. Bu niye eklendi bilmiyorum. Şunu ver bir bana yavrum. Abi bu ne ya?
I'm telling you, you better come on down and get your Jag or I'm taking it.
Uf. Aga çok güzel ya. Şuna bak ya. <laughs> Müthiş. Peki biz şimdi durmadan sıfırlıyor tabi. Şuraya gidelim.
Turn around when it is safe to do so.
Bu yavruyu yolda tutmak da mesele tabi. Güzel. Şimdi şu kornaları değişseler bari ya. Her arabanın kornası aynı ya. Nereye girdik lan? Oo, gösteri yarışı.
You have arrived at your destination.
Etkinliğe girelim bakalım. Nasıl bir şey gelecek karşımıza. Oo, tamam, hatırladım bunu. Hatırladım, evet.
So, how are you on the dirt? Pretty good, right? I've seen you drive. Are you better than, let's say, a dirt bike? Okay, but are you better than four dirt bikes?
Bakacağız. Toros'la geldik diye bizi civata sandınız değil mi?
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Yalnız makine çok güzel ya. Araba çok güzel ya. Ups, kapıyı kaçırdım. Arabanın şekline bakarken. Lan ne oluyor?
Did we just lose yellow?
İnsan gibi sürün lan. Ne biçim <laughs> araba sürüyorsunuz? Süper.
Coming up on the quarry.
Uhu. Bence de güzel. Abi adamlara bak nasıl gidiyorlar lan. Bak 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 nasıl uçuyorlar ya lan.
Hey, Blue, thread the needle with me.
yüzde altmış beşini geride bıraktık. Beşinciyim halen daha. Motorcu abiler benden öndeler yani. Hayır. Kapıyı kaçırdım. Haydi şurada. Evet. Hadi yola dön lan.
Red's down, red's down.
Oğlum çok kötü saplandı lan. Aa, çok kötü saplandı çamura suya burada ya.
Looks like I'm the only one left.
İkinci bitirdik. Sağlık olsun.
Don't worry about it. If I tell these guys to run it again, they'll be overjoyed.
Abi artık şunu sabaha geçebilir miyiz ya? Gece videoda çok karanlık çıkıyor ya. Ne oldu? Yeni unutulmuş araç mı eklendi? Yok. Ha, bu benim açmadığım unutulmuş araç. Peki bu ne? White Weather Şelalesi Kır Rallisi. E gidelim.
In one hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn left. Turn left.
Hı, çok keskinmiş bu. Sakin ol. Şampiyon. Lan oğlum Lamborghini'yi aldık. Düştüğümüz yollara bak. Arabayı da rezil ettik yoksa. Patlatayım mı egzozu? Ups. Egzozla aydınlatıyorum ortalığı zaten. Bir daha patla. Hadi patla, evet. Abi senin şu hatandan bıktım ya.
You have arrived at your destination.
Girelim bakalım hadi. Oo, güzel bir araba verecek anlaşıldı. Öğlenden sonra beş nokta üç kilometrelik bir mesafemiz varmış. Trailcat'le yarışacakmışız. Okey, olsun bakalım. Yani az önceki Range Rover'la yarıştığımız yerde bu olurmuş. Bir önceki bölümde daha doğrusu. White Weather Şelalesi. White Weather. O ne lan, traktör mü? Harbi lan, ne o? Çekil lan kenara. Ne hemen girdin orada? Aga adam traktörle yarışıyor ya. Hacı dayı çekil ya. Allah belanı vermesin ya. Şuna bak ya. Geldi önümde döndü ya. Lanet şey ya. Lan çık. Benim motorla biz yukarıdan gelmedik mi lan? Evet, aynı yol. Motorcularla yarıştığım yolun altından gidiyoruz şimdi. Ama güzel bir parkur. Sevdim. Çok şekil. Bana da şu Toyota'dan verseydiniz ya lan.
Abi Lamborghini'nin de kornası aynı. <laughs> Ferrari'nin de kornası aynı. Bunun da aynı. <laughs> Çık lan. Hani her şeyi düşünmüşler de korna mevzusunu niye düşünmemişler? Gerçekten hiç hoş değil. <laughs> Hiç hoş değil yani. Takla atma sakın. Evet. Takla atma da abi, adam toparladı, biz kaldık. İkinci sıradayım. Geçmem lazım bunu. O anda kurtuldu var ya. Lan. Kaybol. Hadi. Hadi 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 hadi. Son şansım. Son şansım. Burada geçtim geçtim çünkü doksana geldik artık. Yapma. Yapma oğlum. Evet. Burada geçtim. Lan. Ne oldu? Evet. Auto finish. Nasıl ikinci sıra? Abi ulan şuna bak. <laughs> iki nokta on seksen yedi benimki seksen dokuz ama sanki öndeydim ya. Olamaz lan o kadar. Aa. Neyse. Olsun bakalım hadi. Evet gençler. Bu videoda böyle olsun. İki yarışta da ikinci oldum lan bu arada. Bunu da burada kapatalım bakalım. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.